Ben, benim bir sözüm vardır, bilir misin? Bak, Rookie Faker Neeko oynuyor, tamam mı? Neeko oyuncuları. Kötü Neeko oyuncusu yok bu dünyada. Ve ben Farfo.
Bir de şey, Ekko'da Neeko vardı, hatırlıyor musun? Jungle Neeko oynuyor Ekko banlanınca.
Ha, o da Ekko da oynuyor, Neeko da oynuyor. O adam da iyi oynuyor mesela.
O da o da Aynen.
Bak, kötü Neeko oyuncusu olmaz.
Adam böyle öyle bir gank atıyor ki mid lane roam attı falan sanıyorum böyle.
Fuck.
Şey diyeceğim, üç level'da direkt iki falan gank yiyebilirsin.
Ben öldüm zaten. Adam prof çıktı. Q'ları zıng zıng vuruyor. Tamam, güzel.
Bir yirmi saniye sonra gank yiyebilirsin.
Tamam, ben ward atacağım. Bekleyeceğim. E atacağım zaten.
Ben full clear atacağım ya, önce gank bakmayacağım.
At at. Ben yüz rage'i bekledim. O Taliyah gelirse flash W vuracağım beynine.
Ya counter gank de bekleyebilirim de. Risk atmak istemem.
Geldi.
Yoldayım aslında.
Ben okeyim.
Bayağı iyi.
Flash bastım ama tipim var.
Aldım galiba onu.
Dikkat et.
<clears throat> Tam flash'ını aldım.
T P basacağım ben şimdi.
Tam slow oynam.
Onun ghost'u yok.
Okey. Öldürdüm ya. O feci predict yedim. Çok iyi oynadım. Ama öleceğim.
O bu ne? Bu adamın flash'ı yok. Delirdi delirdi, kudurdu.
Abi ben... Aa, okey. Bye.
Bu adama bakabiliyoruz mu? Flash'ı yok. Trollüyor gibi.
Ee, bakıyorum bir beş canım var ama. Tamam. E, zor ama haberin olsun. Atabilirim ki.
Bekletiyorum, yaklaş. Attım.
Atabilirim, atabilirim.
Minyonları blokluyorum. Çok iyi.
Lan biz neyiz? E, flash yok, flash yok, flash yok ama de geliyor. iki level bir de iki level. üç olmuş. Bana mı geliyor?
Tamam, kaçar o.
E, ben E, M var, M var.
W üç. Tamam, okeyiz okeyiz. Ben burayı pushlayacağım.
Flash yok, flash yok.
Tamam, çok iyi. Oo, bitmiş oyun.
Kör oldum birden.
Güzel. O üç kill de sen almışsın. <laughs> Hadi taşı bakalım.
Feciyim ya, feciyim. Biti basamadım ya.
<laughs> Win, winner lose bastırtmam zaten. Lose basarsa banlarım. O zaman lose basıp in, intleme motivin oluyor.
Evet, evet, doğru.
Motivler karışınca sıkıntı.
Ama burada asla kaybetmez ya.
Ben bunu poklasam mı biraz? Pokluyorum ya.
Poklayabildiğim kadar pokla da karşı botlane bir mid'e sağ sol attı.
Ha, bana giriyor, yardım.
Ee, tam yoldayım yoldayım. Sıkıntı yok ya, kesemez. Gelmek isterim bana doğru. Durdum ya bu kere.
Ha, güzel.
Geleceğim basayım bir de.
Okeyim okeyim.
Değil mi ya? Lazım.
Eyvallah.
Karşı jungle Raptor'da falan galiba.
Ben çok güçlendim.
Darius'u görürsek bir midde falan şunları keseriz galiba.
Aa, yanlış yere tıkladım. Base de olabilirdi adam. Ha, buradaymış bak. Tabii de yürüse sıkıntı.
Bu arada var mı şu anda?
on beş saniye. Şuraya mı istiyorsun?
Aynen, Blue side'ı bir tane atsak bayağı iyi olur.
Atacağım. on saniyesi var ama.
Aslında bu çocuk red'ini alacak. Ondan sonra onun top side'ını mı alsam ya? Drake almayacağım ama. Öyle yapalım ya. Top'a dive atalım sana.
Kanka dalga mı geçiyorsun ya? Ben çıktım buradan.
İyi ya iyi. Canını azalttım bayağı var şu an. Ben şuraya gireceğim. Red side'ını alacağım. Gelirse de öldürürüm büyük ihtimal.
Ay ya o e, aa, E'mi cancel'ladı bir de adam. Şurası wardlu.
Abi şu an burada.
Tamam gelsin.
Tahminlerimce. Yani golemi yeni almış. Büyük ihtimal yakalayacağım burada ya.
Gelmiyorlar ama.
Korkuyordur büyük ihtimal. Dive'a geliyorum ben direkt.
Topa dive atalım en kötü ya.
E, beni gördü.
Görsün ya, çıkmıyor ama.
Buraya da attım.
Tamam ben direkt W vuracağım. Çıkıyor. Ghost'u var onun ona göre. Oy.
Tamam ya, çok zorlamayacağım.
O niye ölmedi lan? Ona da vurdum Q'yu sanki tüh.
Vurdum galiba da yetmedi. Şey e, Wukong geliyor. Flash yok.
Tamam dikkat et. Bu sene oynuyor musun sen bir yerde ya Tumay?
Direkt şey yapabiliriz. <clears throat> Bilmem. Belki.
Bilmem daha belli değilmiş. Veya belliyse de söylemiyor. Daha açıklanmamış. Geçen sene işte Fiverr'ın oynuyordu, oynuyordu akademide. Chat'tekiler merak ediyor da.
Biliyorum. Kaç haftaya belli olur herhalde. Şey mi yapsak ya, ben biraz orman deneyeyim. Sen top'a gelince tekrar dive atalım, sonra tipinle bota gidelim. Rift'im de olacak.
Gel biz onu öldürürüz bence. Bak gelecek bu.
Tamam. Oraya mı? Okey.
Şuraya gelirse atlarım.
O Fidget ya, direkt buraya koşacak bence. Tamam go.
Aha.
Ghost var bu arada.
Ghost olabilir ama.
Var var. Basmadı o zaman.
Vurdum stun'ı.
Ya ben.
Aha saldı. <laughs> Buraya Herald'ı açmaya gerek yok.
Kuleyi evet evet bu kuleyi sen al.
Gerek yok.
Ben direkt bota koşacağım.
Hı.
Sana ward falan at.
Sen koşmada tipim de var benim bot side'a. Ama benim base atmak isterim ben.
Evet evet T P atlayacağım sana. Bilen bilen bekleyeceğim. Onu ayarlayacağım ben. Büyük ihtimal direkt'te fight çıkacak ama. Sana wave'de tutacağım.
Drake'i alabilirler bu arada. Bence Drake yani hiç önemli değil adamlar pozisyondaysa.
Ya evet ama intliyorlar gibi şu an çok kötü pozisyon. Baksana.
Olabilir olabilir.
Almaya çalış kuleyi. Şu anda atma gene.
Şu wave'i de
Belki şu an arkaya atabilirsin biliyor musun? Sen biliyorsun. Yok atma ya.
geliyorum geliyorum.
Okey attım mı?
Aa, geliyorum geliyorum. Troll, o flash yok onun. O öldü. Wukong'a bakacağım.
Flash yok. Benim var bu çocuğa.
Aldım. Ee, bir daha var şurada.
Burada birileri daha var. Şuradan kaçıyorlar. Sen oradan git.
Onu kovalamak çok mu? Kim ki o?
Tek kişi mi?
Janna galiba. Ee, Taliyah'la Darius geldi buraya. Taliyah da geliyor büyük ihtimal.
Tamam okey. Ben bakacağım.
Ben direkt Drake'imi alsam ya. Aa, kestim galiba.
Aha dur dur onu. Geliyorum geliyorum. Kapa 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 kapa. Bir root at oğlum.
Bir saniye Q.
Root at ona.
Okey, biraz üzerimize pushladım.
Vurdum. Ay çok iyi.
Çok iyi. Mid kuleyi alabilir miyiz ya birlikte acaba? Rift'im de var.
Alır. Bende üç buçuk K para var. Bir ara base atmak istiyorum.
Drake'i alalım, ondan sonra ayarlarız.
Tamam. Ben mid'i pushlayacağım burayı.
Sen git sen git ben alırım. Ha, okey.
İyi. Ah vurdurtmadı ya.
Giriyorum abi. Flash geldi bu konuda. Kestim ya ben bunu soldan galiba.
Lan bana da vuruyor. İyi vuruyorlar.
Dur alacağım şimdi bunu.
Helal.
Okey. Pes et ya. Aa burada burada.
Bura board.
Pes etmemiş, pes etmemiş.
Geliyorum geliyorum.
Beni kesemez yani imkanı. Yok yok, imkansız.
Flash yok bu Kong'un. Helal. Ben topu pushlamaya çıkıyorum yine. Easy game oldu ya chat. Cana'ya karşı oynaması bayık bir tık. Bunlar pis pis bakıyor bir de.
Geliyorum oraya. Şunu keserken belki yetişebilirim buradan atlayarak.
Hayır ölüyorum. Öldüm ya. Ah.
Oynayayım ya.
Oo.
Oo.
Ay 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 ay. Onlara da vuralım. Ward'u koymuş buraya ya. Koymaz diye düşünüyorum. Oğlum Tale ne çok vurmuş. Bu ne? Bu adam bire beş oynamıyor mu kanka? Bu nasıl bir hasardır ya?
O biraz güçlü karakter ya. Buraya belki bakabiliriz, ben burada bekliyorum.
Geliyorum. Çok öndeler, çok öndeler. At o.
Ee, geldim.
Aa nasıl değmedi lan o? Kase. Ah be.
Hayır hayır. Tamam tamam.
<laughs> Atamadık.
O biz trollemeye başladık.
O ne oluyor?
Ya bu zor gibi.
Bizim adam kuleye bayılıyor.
Ben direkt alıyorum.
Bu ne? Drake alak alak. Ben bizim adam bota iniyormuş Veigar. Ben topa çıkıyorum.
Şunu da alayım.
Aha, Blue'sunu istiyor Taliyah. Çok sinirli. Kanka ben öldüm galiba ya. Bu adam...
Bir şey olmaz ya.
Abi şu... Aynı şekilde ikinci ölüşüm. Neyse.
Ee,
Kaç kaç. Geliyorum aşağıdan.
onu vermem lazım.
Geliyorum, ben geldim.
Tam görünmez olamıyor şu anda. Okey.
Ben öldüm ya. Yine kötü mü oynadım?
Ben bayağı bir dayandım burada.
Kötü oynadım herhalde. Bizim adamlar geldi.
Dis dis dis.
Hayır. Vur vur çabuk. Oo, dikkat. Kong kaçmış. Orada hepsini öldüreceğim sandım. Çok vuruyor abi. Bu Taliyah bana çok vuruyor. Deli olacağım şimdi. Drake'leri de bekleyebiliriz de. Baron oynayalım bence ya. Güçlüyüz.
Ya direkt Baron'da Vision alsak adamlar koşup ölecek de bir yani adam kesmek istiyor.
Bu ne yapıyor adam?
Ya adam kurt kesiyor, ben de Vision almıyorum.
Nerede Taliyah? Ha, geliyorum. Gel ya gel, geliyorum.
Gelin de şuna.
Gel, botu saldım, geliyorum.
Bak ikisinde de şey yok. Sen direkt birine koşarsın. Şurada Vision alayım.
Bence gelemezler ya, bitiririz.
Ya bence de gelemezler be.
Gelirlerse de öldürürüz. De, Alistar'ın gelmesi lazım. Bizim Veigar poklasın poklasın. Ben tanklıyım. Bu Kong'a dikkat etsek yeter.
Bana vuramaz bunlar ya.
Niye rage'imi harcadım ki?
Bana girsin ya. Buna smite attım, Mustafa oynadım.
Öl lan. Yani dikkat et, ona öldüreceğiz.
Bunun ultisi, bir, bir tık ultisi var. Bir tık ultisi var galiba. Yok mu?
Çabuk Taliyah gelmeden.
Benim build'ime baksana be.
Güzel bence. Ama Lich Bane niye aldın?
İki tane pırıltı almışım. Ha şey unuttum ya, biraz almışım.
Lich Bane troll olmuş bir tık. İki tık, üç tık.
Bir tık. Hız veriyor en azından ya. Fena değil.
Bence rezil bir item kanka.
Yok yok, fena değil. Fena değil.
<laughs> Hayır hayır, çok kötü çok kötü, kandıramaz.
Chatten biri sormuş, direkt fark ettim. Fark etmedim ya. Bayağıdır oynamıyorum bu build'i zaten.
Ne alınabilir o çara bakayım.
Rabadon alabilirdim ya direkt herhalde maçı. Normalde Iceborne kasacaktım. Pırıltısız alınıyormuş falan. Bir şaşırdım.
Zhonya da aldın. Demonic Embrace alınabilir belki. Gerçi.
O item neydi? Ona bir bakmam lazım.
Böyle defansifli bir şeyler almak lazım hafif de.
Evet.
Bana öyle gibi geliyor.
Ha evet, Demonic Embrace bayağı iyi olabilirdi. Bayağı iyi olur.
Neyse çok iyi oldum, hiç önemi yok.
Oy oy oy. Topa dönelim. Bak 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 bak.
Kesin Talya. Kesin kesin.
Çok iyi. Aa, Ghost basmış.
Darius'u da kestim.
Çok iyi. Vurun. Oy, bitir toptan. Ben mid'e mi dönsem? Bizim Veigar dönüyor. Hata. Ben dönsem daha.
Flash'ım var ya, gel. Flash'la şey yaparsın mesela. Ben buraya giriyorum ya.
Flash'ım geldi benim. Bu adamın cleanse'i yok. Vuracağım direkt. Bu ne?
<laughs> Flank tipi.
Wave'i tutuyor adam. Gayet iyi bence de. Fena değil. Boş <laughs> birazcık da.
Ha, Veigar bir hile yap.
Veigar <laughs> sen oraya gidersen ben oyunu bitirmeye geliyorum diyor.
Ben yavaş yavaş alıyorum burayı. Aa, tam dünyanın en kötü lazım.
Ben flash'ımı bastım. Bok gibi ölmek yerine. Trollüyoruz.
Feci trollüyoruz da kesin. Hmm, buraya ne yapabilirim?
Ölebilirsin orada.
Ah!
O bende çok A D var mesela, bu Tali'yi falan niye öldüremiyorum? Kırmızı stun, E, Q her şeyi basıyorum adama. Adam ölmüyor ama bana mısın demiyor.
Vision alalım ya da ya base falan atma.
Aa, bu adamı lan kıstırsaydınız keşke be takım. Allah'tan şey geldi. <gasps> Kanka bizim adam girdi ama hoş değil burası.
Ya azıcık sakin oynasak ben çıktım buradan.
Bizim adama yardım. Tamam okey. Bu Kong'un ultisi yok.
Toplam adını.
Oo yapma.
O engage. Slow oynasana, ben herkese can basacağım şimdi. Bekle sadece bence.
Hı hı. Toptan oyun bitiyor ya. Taliyah base gitmiş.
İstiyorsanız siz burada kalın.
Ben bir şuraya kapı atıyorum.
Alistar wardlarını atmak isterse baya güzel olur bir hayat ya.
Ben botu pushlayacağım seriyi.
Veigar niye topside?
Tek yemezsem çok heal'layacağım ya. Aha. Oo o ne? Canayı kıstırdık burada.
Koşuyorum. Sen geleceğim. Aldım ya ben onu.
Ben buraya koşacağım.
Birazcık soldan pushlasana ya.
Saldı mı, ne oldu?
Adam saldı ha. Ben bu barona başladım abi.
Şey yaşıyor. Ama öldürürüz herhalde Taliyah'yı. Veigar'a bak, W'su Q'su sekiz yüz bin vuruyor.
Kaç A P? Çok demiş A P.
Yine iyi oğlum sekiz yüz. Mid'i alalım bitirelim ya, uğraşmayalım bence. Aslında bottan oynasak kesin bitiririz de.
Yok yok öyle kesinlesin. Adamlara biraz şans vermemiz lazım.
Aha aldık bu kuleyi. Aha.
Sapladım. Penta.
Ben aldım bile bir tanesini.
Aa! <laughs> Ah. Eline sağlık abi.
İyi güzel. Senin eline sağlık.
Güzel maç.
Şimdi gördüm Renekton edelim yazdığını.
<laughs> Şey yazdım ya chat'e.
Şu an görüyorum. Görmedim işte. De o takıma Renekton yakışırdı zaten. Bakınca alması lazım orada bir oyuncunun. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim şart mı benim ya? Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.